Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün e, yaptığım bir oyunu size tanıtacağım. Roblox oyun yapıyor, yapacağım, yapıyorum. E, konuşamadım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle oyun tamamen açık kaynak. Onu bir söyle, söyleyeyim. Oyun tamamen açık kaynak bir oyun. Aşağıya linkini koyacağım. Oyunu isterseniz indirebilirsiniz. Oyunu ya ben açıkçası başarılı bir oyun olmasını istiyorum. Yani uğrası, uğraşacağım oyuna. Şu an oyunda yeni yapıldı. Şu an oyun basit bir oyun gibi durabilir. Ancak açtığımız zaman grafikleri siz görüyorsunuz. Yani grafiklerini özene bözene yaptım. Şu an grafikler üzerinde çalışıyorum. Oyun optimizasyonu ve grafikler üzerine ki gayet iyi görünüyor burada. Ya bunun üzerinde uğraşıyorum şu anda. Oyun dediğim gibi tamamen açık kaynak bir oyun. Oyunu kendi şeyinizle geliştirebilir ve farklı bir oyun çıkarabilirsiniz. Oyunun biraz daha oyun biraz daha farklı olmak şartıyla oyunu alabilirsiniz. Farklı bir oyun ol-, olmak şartıyla. Zaten bu oyun bu oyunun da çakması yapılmaz. Bu oyunu kendiniz geliştirmeniz lazım. Aşağıya linkini koyuyorum. Yani grafikleri tarafından ben şu anda uğraşıyorum. Bilmiyorum, belki büyük bir oyun olur ileride. Yani onu kimse bilemez. Burada bir tabelamız var. Burada zaten böyle bir şeyler yazıyor. Alfa sürümü. Alfa bir sıfır oyunun sürümü şu anda.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma, al kırdım kırdım. Al.
Oyunda işte oyunun konusu şey, gece üçte bir yere gitme, sonra gece üçte bir şey yapma görevi. Çok sonlu bir oyun yapmayı düşünüyorum ama böyle hikaye modu gibi bir, ya korku oyunu yapacağım arkadaşlar, yaparsam açık kaynak bir korku oyunu. Ee, ben bir senedir bu Roblox'ta oyun yapıyorum. Bir senedir işte belki önceki yaptığım oyunlardan bir şeyler eklerim falan. Bilmiyorum. Neyse, oyun dediğim gibi tamamen açık kaynak. Yani bunu isteyen al-, alsın oynasın. Yani denesin, oynasın. Veya e, kodlarını kullanarak farklı bir oyun yapabilir. Ta-, tabii ki sadece grafik kod olarak. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.